Arkadaşlar merhabalar. Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Şimdi katappa yaprağı uyguluyoruz akvaryumlarda. Hem humik asit salgılıyor, hem karidesler için hem balıklar için faydası oluyor. Şimdi salyangozlar da bunu yiyor. Ben de bahçeden yeni dünya yaprağı bulmuştum. Bunu kuruttum. Bayağı iki haftadır veya belki üç haftadır duruyor. Kurudu. Şimdi bunu sıcak sudan geçireceğiz. Ortadan kızım kesecek. Sadece ortadan keser misin? Şöyle göster bize de. Kes.
Buradan olur mu?
Olur olur olur. Kes. Tabii kuru olduğu için çatırdıyor. Önemli değil. Tamam. Koy içine. Şimdi sıcak sudan bunu geçireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yaprağımızı sıcak suda beklettik. Şimdi e, burada cüce vatozlar var. Cüce vatoz akvaryumuna koyacağım. Diğer yarısını da salyangozların ve karideslerin bulunduğu akvaryuma koyacağım arkadaşlar. Şu dalın altına da yerleştirebilirim. Neriteler bu dalı çok sevdi. Şu daldan ayrılmıyor. Tepkileri ne olacak? Nerite salyangozumuz yavaşça yaprağa doğru geliyor. Vatozlar yerinde sayıklıyor ama bizim zebra cikletler yaprağa ilgi gösterdiler. Tabi balıklar da yiyebilir. Otçul özellikle balıklar da yiyebilir. Yapraktaki salgılanan maddeler balık gelip bunu sindirdiği zaman ya da karides olsun, salyangoz olsun bunu yediği zaman muhakkak faydası oluyor. Hatta iki üç gün bir yere gideceğiniz zaman bu tür yapraklar tabi toksik olmayacak, ilaç kalıntısı olmayacak. Bu tür yaprakları koyabilirsiniz. Özellikle karidesler için bir gıda kaynağı oluşturuyor. Ben buraya hem neriteler için hem de cüce vatozlar için koydum ama bizim cüce vatozlar nerede ben de bilmiyorum. Az önce istemem yan cebime diyen kızımız yaprağa doğru yaklaştı ama kameraları oynuyor arkadaş. Uzaklaştı. Takip ediyorum. Kızım orada o yaprak. Arkadaşlar neredesiniz? Sizin için koydum o yaprağı. Evet, burada dişimiz de hamile. Görüyorsunuz maşallah.
Yosun problemimiz var. Bunu dip çekimiyle çözmeye çalışacağım. Buraya şu şekilde yaprağımızı koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım tepki nasıl olacak. Arkadaşlar sudaki yosun problemi çok şükür çözdük. Bakın elma salyangozları faydalanıyor. Ne yazık ki ciklet öldü. O da attı ki karideslere, salyangozlara gıda olsun diye. Yavru ciklet. Oluyor hobide bazen böyle şeyler. Evet görüyorsunuz elma salyangozu üzerinde. Az önce bunun üç dört tane vardı. Zaten üç dört tane elma salyangozu var. Tabii ben çekim yapana kadar şu an bir tane görüyorsunuz. Bu şekil gözlemledik. Portakal yaprağı, limon yaprağı, dut yaprağı, işte yeni dünya yaprağı verebilirsiniz. Ceviz yaprağı da verenler var. Tabii kurumuş olması gerekiyor. Kendinden kuruyacak. Ağaçların dibinden toplayabilirsiniz. Yalnız ilaçlı olmamasına özen gösterin. Bu şekilde de bir video yapmış olduk. Bilgi amaçlı. Balıklarınız ve canlarınıza iyi bakın. Sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu tütün bitkisi yukarı doğru uzadı biliyorsunuz. Bakın bayağı uzadı. Şimdi bu boya doğru gidiyor. Çok güzel. Yalnız ben bunu buradan almayı planlıyorum. Alsam bu sefer tutmayacak. Çünkü daha önce burada Echinodorus bitkim vardı. O gitti. Bunu ya sırıkla şöyle durmasını sağlayacağız. Şöyle göstereyim. Bir şekil tutturacağız bunu arkadaşlar. Yapraklarda da sararmalar var. Deformasyonlar var. Şöyle sıvı gübre eklemeye çalışıyorum. Şuradan küçük bir sürgün veriyor. İki sürgün var. Sol taraf, bana göre sol tarafta bir küçük sürgün var. Sağdaki biraz daha uzuyor. Şimdilik dokunmayayım diyorum. Şimdi kestikten sonra daha önce limon bitkisi vardı diğer akvaryumda. Onu aldım, aşağıya diktim. Büyümedi. Çünkü akvaryumun boyutu arkadaşlar küçük gelmişti. Limon bitkisini alıp şuraya diktim. O bir türlü uzamadı. Hatta kayboldu gitti, çürüdü gitti. Olan bitkiden de olduk. Yok şu an. Hani kriptokorinler var. Benim şu an gördüğüm. Anubias var. Yani başka bir şey yok şu an. Beraber bakalım diye düşündüm ama yok. Burada bir kendi çapında bitki örtüsü oluştu. Lepistes var burada sadece. Buraya bir şey koymayı düşünmüyorum. Ancak e, yavrular olursa e, cüce vatoz yavrusu koyarım. Hani o da üretmek için değil de yosunları yesin diye. Zaten cüce vatoz yavruları Lepistes yavrularına dokunmuyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Karar veremedim ne yapayım ne edeyim diye. Brezilya peri bitkisi duruyor. Ufak bir iki sürgün çıktı ama onlar çok büyümedi. Bakalım var mı sürgün?
Yok. Şu an bir sürgün yok. Güzelim limon bitkisi maalesef gitti ama diğer limon bitkilerine şöyle bir bakalım. Zeytin var, tütün var. Bayağı uzadı zeytin bitkisi. Şu lepistes otu. Hafif kıl yosunu problemi var. Bakın yüzeyde yüzüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buradan ben görüyorum da kameradan size gösteremiyorum. Bak ha şurada yüzüyor. Bu lepistes otu arkadaşlar şu. O orada kendi kendine takılıyor. Elodea var. Şu arkada gene tütün bitkileri var. Zeytin bitkileri var. Limon bitkilerimiz, bir şu limon bitkimiz uzayacak inşallah. İşte bundan bir tane daha vardı. Onu yerinden sökmekle hata ettik. Şu altta bakın kendi çapında moslar büyüyor. Şu benim koyduğum beş çarpı beş çelik tel. Bunu balıklar yerinden oynatmışlar. Maşallah. Tabii şu iri kılıç kuyruk veya şu iri moli kardeşimiz yerinden oynatıyor. Bu arada molimiz de maşallah bırakıyor. Bunları akşam gene yem vermeyeyim. Bakın burada iskeleti kaldı. Bunu Helena salyangozlar yedi. Tabi bunlar balık avlama gibi durum yok. Bu ölmüş olan balığı yediler. Bu halde kaldı arkadaşlar. İşte akvaryumda salyangoz beslemenin faydası böyle organik artıkları tüketiyorlar. Akvaryum kirlenmesini engelliyorlar. Şunu düzelteceğiz beraber. Camda da bir yosun problemi var. Onu da eski banka kartıyla kazıyacağım. Burada da bakın ben çelik tel kullanmadım ama moslar maşallah kendileri lav kırığın üzerinde geliştiler. Eğer bitki bakamam ben diyorsanız mos yetiştirmenizi öneririm. Ben de mosla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Elodea maşallah uzadı. Şurada bir Elodea'm var. Lepisteslerin bunun da akvaryumda. Boyu yetmiş santimetre kadar bir boyu var. Dişimiz de maşallah dışkıyı bırakıyor. Evet, erkek kılıç kuyruk almam gerekecek. Almışken iki erkek üç dişi alayım. ikiye dört dişi olsun. Şu da büyüdü maşallah. Ben zaten mahsus bunu damızlık altı almıştım. Erkek molimiz sarı bakın. Oğlum hareket etme. Oğlum bir rahat dur. Ee, siyah molilerimiz burada. Bunlar inşallah ürecekler. Üretmek için değil de bunlar böyle bitkili akvaryumda seyir zevki olsun diye burada tutuyorum. Ha, ürerlerse de iyi olur. Şu an bir erkek üç dişi molim var. Plati bulamadım. Buraya kılıç kuyruk plati ekleyebilirim. İki erkek üç dört dişte kılıç kuyruk eklersem yeterli olur. Çok doldurmak istemiyorum akvaryum ama af yok. Af yok derken doğada hiçbir şey boşa gitmez. Balıklar, ölen balıkları didikliyorlar. Bakın Helena'mız da maşallah Salyangozları avlamış. Bu şekilde gidiyor. Kendi halinde takılıyor. Ne diyordum? Unuttum. Evet, burayı çok doldurmayacağım ama filtrasyon iyi olduğu sürece üç beş daha balık atabilirim. Aslında atmasam iyi olur. Çünkü fazla balık olduğu zaman bu sefer ölümler başlayabiliyor. Olmazsa kılıç kuyrukları başka akvaryuma koyabilir. Burada molly'ler durabilir. Molly, şu arkadaşlar, neon tetralar ve zebra daniolar durabilir. Bir de bir tane cüce vatozumuz var. Yavrulardan hep hediye ettim. Ölenler oldu. Birkaç kere doğan yavrulardan. En son doğan yavrulardan buraya ben dört beş tane atmıştım. Maalesef bir tanesi sağ kaldı. Dün baktığımda yaşıyordu ama bir yerlere gizlenmiş. Biliyorsunuz vatozlar ışığı çok sevmiyorlar. Bu şekilde arkadaşlar, bitkili akvaryumlarda budur, böyle bir durum var. Aradan bir hafta daha geçti. Muşmula yaprağının üstünde yarasa kulak ve amşon salyangoz var. Önceden elma salyangozu da yaprağın üzerindeydi. Dursun bakalım. Cüce kereviti görüyorsunuz. Moslarımız biraz uzadı burada. Bu saklama kabında. Şu bitki saksısının içinde de moslar duruyor. Sonra onları bir dala, taşa saracağım. Bu şekilde bitki akvaryum son durum videosu yapmış olduk. Balıklarınıza ve canlarınıza iyi bakın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Sağlıklı ve keyifli hobiler diliyorum.